Bir adam trafik kazası geçirir ve bir şekilde akıllı telefona dönüşür. Kendini açtıktan sonra kamerayı açar ve gökyüzünün bir fotoğrafını çeker. Ardından sosyal medyada paylaşım yapar. Artık bir akıllı cihaza dönüştüğünü ve şarjının yalnızca yüzde on beş kaldığını yazar. Konumunu da ekler. Birinin onu bulup şarj etmesini, karşılığında büyük bir ödül vereceğini umar. İnsanlar internette bu yaratıcı fikri överler. Ertesi gün şarjı yalnızca yüzde üç kalmışken kafa dağıtmak için dağ yürüyüşüne çıkmış bir adam Renang tarafından bulunur. Renshang telefonu evine götürür ve şarja takar. Telefon başta kilitlidir ama sonra kendi kendine açılır ve konuşmaya başlar. Korkudan Ren telefonu odaya fırlatır, telefon bir tarayıcı açar ve aslında büyük bir teknoloji şirketinin başkanı olan President Jen olduğunu açıklar. Ren, birinin yakında olduğunu ve telefonu uzaktan kontrol ettiğini düşünür. Kimliğini kanıtlamak için Gen, Renshang'e banka hesap numarasını girmesini söyler. Teşekkür olarak hemen on milyon dolar göndereceğini belirtir. Renshang bilgileri girer ve bir anda hesabına gerçekten on milyon doların geldiğini görür. Gene eğer yardım ederse ona yüz milyon dolar daha göndereceğini söyler. Renshang, eğer gerçekten başkansan beni şirketinde işe al der. Gene hemen kabul eder. Çalışan olarak değil, doğrudan başkan olarak. Yolda giderken Gene atama mektubunu çoktan şirkete e-posta ile gönderdiğini söyler. Renk çalışanların buna inanmayacağından endişelenir ama Gene, hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece beni dinle. Seni gerçek bir başkana dönüştüreceğim. İlk adım biraz kıyafet al der. Renk sekiz takım elbise alır ve lüks bir otele yerleşir. Gene dağda o gün gerçekte ne olduğunu bulmaları gerektiğini söyler. Üç önemli soru vardır. O gün gerçekten golf sahasına gitmiş miydi? Arabası neden aniden durmuştu? Neden dağda son bulmuştu? Sadece bu gerçeği ortaya çıkararak gene insan bedenine geri dönebilir. Renk yaşananlar karşısında bunalmıştır ama kendini toparlayarak boş formalitelerden nefret ederim der. Tam o sırada Uncu kendini onun sekreteri olarak tanıtır. Başkanlık ofisinin dışında beklerken Renshang oldukça gergindir. İçeri girdiğinde ofisin ne kadar büyük olduğunu görünce büyülenir. İşten sonra gene ona eski evine gitmesini söyler. Kızını görmek istemektedir. Renshang yola çıkmak üzereyken evden çıkan hizmetliyi fark ederler. Panikle arabaya atlayıp uzaklaşırlar. Gene hizmetliyi takip etmesini ister. Onun kazayla bir bağlantısı olduğundan şüphelenmektedir. Hizmetliyi bir kafeye kadar takip ederler. Renshang yaklaştığında hizmetlinin kiminle buluştuğunu görünce şoke olur.